Merhaba arkadaşlar, ben Kaan, bugün sizlerle birlikte karşınızdayım. Karşınızdayım arkadaşlar. Bugün ne yapacağız arkadaşlar? Bugün herkese olan bir hatayı göstereceğim. Şimdi biz bilgisayarımızı FPS arttırmak istiyoruz. O yüzden işte bakıyoruz, işte YouTube'da video diyor ki Nvidia denetim masasına sağ tıklayıp açıyorsunuz. Sonra işte buraya giriyorsunuz. Buradan yüksek performanslı yapıyorsunuz, uygula diyorsunuz diyor. Ve böyle bir hatayla siz karşılaşıyorsunuz. Bunun çok basit bir çözümü var arkadaşlar. Ciddiyim bak, bunun çok basit bir çözümü var arkadaşlar. Bakın olmadı. Gitti. Sonra işte böyle bir hatalar veriyor. İşte böyle oluyor arkadaşlar. Bunun çözümü çok basit arkadaşlar. Ciddiyim ama ciddiyim, çok basit. Ne yapıyorsunuz? Bu bilgisayara giriyorsunuz. Çıt diyoruz ve enter diyoruz ve giriyoruz. Buradan C'ye giriyorsunuz. Ve buradan ne yapıyorsunuz biliyor musunuz? Buradan program data'ya giriyorsunuz. Eğer size program data yoksa ne yapıyorsunuz? Burada bak, şurada görünüm diye bir şey var. Bunu tıklıyorsunuz ve buradan gizli öğeler kapalı onda bakın bende de gitti. Ama açınca geri geliyor. Yani böyle girebilirsiniz hemen şunu. Dosya. Evet. Sonra istediğim gibi program data'ya giriyorsunuz. Ve buradan ne yapıyorsunuz arkadaşlar? Burada Nvidia var. Bu Nvidia ile bizim işimiz yok. Buraya ne yapıyoruz? Şimdi klasör diyoruz. Ve buraya ne yazıyoruz? NVIDIA Corporation. Şöyle yazılıyordu. Şöyle bir şey yazıyorsunuz. Ben bunu açıklamaya vereceğim. Eğer İngilizcesi olmayan böyle kopyala yapıştır yapabilir. Sonra da tamam diyorsunuz. Ve buraya NVIDIA Corporation diye bir dosya ekledik. NVIDIA Corporation dosyamıza giriyoruz ve buraya ne ekliyoruz arkadaşlar? Buraya yeni diyoruz, klasör diyoruz ve bunun adını DRS yapıyoruz ve OK diyoruz. Gördüğünüz gibi DRS diye bir şey geldi. Şimdi bununla işimiz yok. Kapatabilirsiniz. Nvidia denetim masasını yeni açıyoruz. Ve bu hata artık bizi rahatsız etmeyecek. Göstereyim. Girsin bir. Hemen gir ve girdim. Çok güzel. Şimdi bakın görüntüleri öyle. Zaten burada bir şey olmuyor arkadaşlar. Bunu yapabilir. Yani o hatayı alanlar yine. Şunu yapamayanlar var. Şu yüksek performanslı Nvidia işlemcisini. Steam yapamayan var. Ve şurada ayarlarını da değiştirebilirsiniz. Bunun ayarlarını da istiyorsanız like atmayı unutmayın. Ve uygula diyorsunuz. Bakalım olacak mı? Dedim mi? Evet demişim. Dedim şu an uygula, uyguluyor arkadaşlar. Hadi bakalım.
Şu an benim bilgisayar oldu. Bakın. Steam oldu. Buradan ayarlarınızı ayarlayabilirsiniz. Bu kadar basit arkadaşlar yapacağınız. Umarım videomu beğenmişsinizdir arkadaşlar. Daha istiyorsanız böyle video aşağıdan videoyu beğenmeyi unutmayın. Hepinizi seviyorum. Hoşçakalın ve bay bay.